Sınıf. Evet, yayınımız başlıyor. 6. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi'nde Tonguç Akademi'de sizlerleyiz ve bugün Hz. Adem Aleyhisselam ve Kunut Duaları konularını öğreneceğiz. Aynı zamanda ilahi kitapları da bugün öğreneceğiz diyoruz ve yayınımıza başlıyoruz. Yayınımıza başlamadan önce Ekim ayı programımızı bir kez daha sizlere tanıtmak istiyorum. Çünkü bugün 28 Ekim ve bugün din kültürü ve ahlak bilgisinde ilahi kitaplar, Hz. Adem ve Kunut Duaları konularını göreceğiz ve ardından dersimizin sonunda da ödevlerinizi vereceğiz diyoruz arkadaşlar. Tonguç Premium'u unutmuyoruz. Tonguç Premium bizim için çok ama çok önemli. Artık evokul kampı videoları reklamsız seninle diyoruz ve ne yapacağız? Like atacağız, paylaşacağız ve WhatsApp gruplarında arkadaşlarımıza bildireceğiz. Sınıf gruplarında paylaşarak arkadaşlarımızı bilgilendirmeyi unutmayacağız. Tonguç Akademi sizler için çok ama çok güzel bir yenilik yaptı. Artık evokul kampı videoları reklamsız seninle. Bu arada da UEP'i tanıtmak istiyorum. Uzaktan eğitim programı sadece 1 TL. UEP'inizi de almayı unutmayın. Evet, bugün neler öğreneceğiz? Şimdi hemen ona başlayalım. Bugün neler öğreneceğiz? Bugün Hz. Adem Aleyhisselam, Habil ve Kabil olayı, kunut duaları ve ilahi kitaplar konularını öğreneceğiz. Şimdi ilk başta ilahi kitaplarla başlayalım. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de geçen ilahi kitaplar 4 tanedir. Bunları sırasıyla saydığımız zaman Tevrat, Zebur, İncil ve Kur'an-ı Kerim. Şimdi Tevrat Hazreti Musa'ya yani gönderilmiş ve Yahudilerin kutsal kitabıdır. Zebur ise Hazreti Davut'a gönderilmiş. O da yine Yahudilerin kutsal kitabı olarak kabul edilmektedir. İncil ise Hazreti İsa'ya gönderilmiştir ve resmen kabul edilen, Hristiyanlar tarafından kabul edilen 4 tane İncil vardır. Matta, Markos, Luka ve Yuhanna olmak üzere ve tabii ki de Kur'an-ı Kerim Hazreti Muhammed'e gönderilmiştir ve biz Müslümanların kutsal kitabıdır. Bu bilgiler sınavlarda karşımıza gelir. Bunları unutmayacağız ve bugün Hazreti Adem Aleyhisselam'ı, onun hayatından önemli kıssaları, Habil ve Kabil olayını ve kunut dualarını ne yapacağız? Öğreneceğiz. Şimdi öncelikle evreni ve evrende bulunan her canlı gibi biz insanları da kim yaratmıştır? Tabii ki de Yüce Allah yaratmıştır ve ilk insan Hazreti Adem aleyhisselam'dır. Araf suresinde Hazreti Adem'in yaratılışı hakkında bizlere çeşitli bilgiler verilmektedir. Ne diyor Araf suresi? Andolsun sizi yarattık, sonra size şekil verdik. Sonra da meleklere Adem için secde edin dedik ve böyle buyurulmaktadır. İşte burada da Hazreti Adem'in yaratılışı ve ilk insan oluşu hakkında bizlere bilgiler veriyor. Birazdan Hazreti Adem'le ilgili bilgilere geleceğim. Ama ondan önce ne yapmamız lazım? Sizden birkaç yorum almamız lazım. Hadi bakalım, bizleri nereden izliyorsanız lütfen yoruma yazın. Hangi rengi seviyorsanız bunu da yoruma yazabilirsiniz. Ve aynı zamanda like atmayı da unutmayın. Like attığınız zaman ne olmuş oluyor? Tabii ki de yoklamaya katılmış oluyorsunuz. Mesela İrem Çukluk bizi izliyormuş. Nazan Özgüleç bizim aramızdaymış. Bakayım Sude Koç bugün Mevlid Kandili diyormuş. Evet. Pink Panther buradaymış. Merhaba demiş. Ferda Yıkılmaz buradaymış. Bakalım başka hangi öğrencilerimiz burada? Oo. Çılgın ikili buradaymış. Muharrem Emre Arslan buradaymış. Buzdolabından katılıyorum demiş. Buzdolabından bizleri izliyor. Çok soğuk. Dikkat et, zaten kış ayındayız. Didem Aydın siyah rengi çok seviyorum. Yusuf Özcan buradayım demiş. Sevim Güler Elazığ'dan aramıza katılıyormuş. Defne Yaldız Kahramanmaraş'tan bizleri izliyormuş ve mor rengi çok seviyormuş. Hatice Karaben aramızdaymış. Süheyda Dağ Kayseri'den aramıza katılıyormuş. Meriç Uğuz Çorlu'dan aramıza katılıyormuş. Zübeyt Ustaoğlu Tekirdağ'dan ve bakalım başka Berfin Ayhan'ın en sevdiği renkler ise mavi ve mor renklidir. Ela Alparslan Mevlid Kandiliniz kutlu olsun diyor ve biz de hepinizin Mevlid Kandilinizi kutlayalım şimdiden. Şimdi Hazreti Adem Aleyhisselam bütün varlıkların ve evrenin yaratıcısı olan Yüce Allah Hazreti Adem Aleyhisselam'ı yaratmak istediğinde meleklere yönelerek ben yeryüzünde bir halife yaratacağım demişti. Bunun üzerine melekler orada bozgunculuk yapacak, kan dökecek birini mi yaratacaksın? Oysa biz sana hamd ederek daima seni tesbih ve takdis ediyoruz diyerek görüşlerini dile getirdiler. Fakat Yüce Allah ben sizin bilmediğinizi bilirim buyurdu ve böylece ilk insan ve ilk peygamber olan Hazreti Adem'in yaratılış süreci başlamış oldu. Az önce de bahsettim sizlere, evreni ve evrende bulunan her canlıyı yaratan, canlı cansız bütün nesneleri yaratan Yüce Allah biz insanı da yaratmıştır ve ilk insan Hazreti Adem Aleyhisselam'dır. Şimdi Allah topraktan bir insan yaratıp ona ruhundan üfleyeceğini meleklere haber verir ve ona secde etmelerini ister. Meleklerin hepsi secde eder ancak iblis secde etmez. Büyüklenir, kibirlenir, ilahi huzurdan kovulur. Yani şeytan ne yapıyor? Secde etmiyor. Hazreti Adem ve Havva yaratılır ve cennete konulur. Yasak meyve konusunda uyarılır. Yasak meyveden yememeleri gerektiği Yüce Allah tarafından söylenir. Ancak şeytan onları kandırır ve yasak meyveden yedikleri için de Allah Hazreti Adem ve Hazreti Havva'yı cennetten çıkarır. Bunun üzerine Hazreti Adem pişman olur ve ne yapar sevgili öğrenciler? Tövbe ederler. Ve ancak Allah onların tövbelerini kabul edecek ve onları cennetten kovduğu için de insanların ne olacak? Dünya hayatı başlamış olacak. Allah onların tövbelerini kabul ediyor ve zamanla Hazreti Adem ve Hazreti Havva'nın çocukları olacak. Habil ve Kabil ve onların soyundan birçok insan ne olacak? Türüyecek ve bizim de Soyumuz nereye kadar gidecek? Hazreti Adem'e kadar gitmiş olacak. Daha sonra Yüce Allah Hazreti Adem'i peygamber olarak da görevlendirecek. Şimdi Hazreti Adem tövbe edecek ve pişman olacak. Tövbesinin anlamına baktığımız zaman Rabbimiz biz kendimizi zulmettik. Eğer bizi bağışlamaz ve bize acımazsan mutlaka ziyan edenlerden oluruz diyor. Araf suresinin 23. ayetinde. Evet arkadaşlar. Şimdi birkaç tane yorum <coughs> okumak istiyorum. Hadi bakalım. Şimdi o nerelerden izleyenler var? Mars'tan izleyen var. Hazan Kantar tuttuğu takımı yazmış. Bakalım sizler de tuttuğunuz takımı yazabilirsiniz ama tabii ki de tüm takımlarımız, bizim takımlarımız hepsi kardeşlik içerisinde, centilmenlik içerisinde ne yapacaklar? Mücadelelerini gerçekleştirecekler. Bunlar bizim ayrışmamızın bir sebebi olmamalı ve Atatürk'ün dediği gibi biz sporcunun zeki, çevik ve ahlaklısını severiz. Aynı zamanda taraftarlık da böyle olması gerekiyor. Elif Uysal aramıza katılmış, bakalım. Kimler buradaymış? Arın Siner Mars'tan bizleri izliyormuş. Arın, sana bir soru sormak istiyorum. Mars'ta su bulundu mu ya? Mesela Ayfer Semenci de Mars'tan izliyormuş. Su bulunup bulunmadığını lütfen bize bildir. Jest Pep 0027 uzaydaymış. Orada hayat nasıl? Lütfen yorumlara da yaz. Soft Jisoo Eskişehir'den bizleri izliyormuş. Hayat Koç Ankara'dan bizleri izliyormuş. Bakalım. O herkes tuttu takımı yazmaya başladı bu arada. Hayat Koç Ankara dedik. Ömer Bas Müzik Kars'tan bizleri izliyormuş. Ertuğrul Plüton'dan bizleri izliyormuş. Evet, Plüton gerçekten yani gezegen mi değil mi diye hala böyle tartışmalar sürüyor diyeceğiz. Türker geliyor. Hocam İstanbul demiş. Mahmut Kral 123 demiş. Bakalım başka kimler burada? Fadime Acapa Jüpiter'den bizleri izliyormuş. Mevlid Kandiliniz mübarek olsun demiş Sılavuz. Evet, ben de tüm Müslüman aleminin Mevlid Kandilini buradan kutluyorum. Mübarek olsun diyorum bir kez daha. Bakalım. Elif Uysal Konya'dan katılıyormuş aramıza. Yaren Albay da Bitlis'ten aramıza katılıyormuş. Şimdi Hazreti Adem'le ilgili böyle kısa bilgiler vermeye devam edelim. Allah Hazreti Adem'i çamurdan yarattı. Ona ilim ve hikmet verdi. Az önce bahsettik. Tüm melekler Hazreti Adem'e secde etti. Sadece iblis yani şeytan kibrinden dolayı ne yaptı? Hazreti Adem'i kıskandı ve Allah'ın koyduğu yasakları çiğnemeleri için ellerinden geleni yaptı. Hazreti Adem ve eşi Hazreti Havva ile cennetteyken şeytan tarafından kandırıldı ve ne oldu? Yasaklı olan işte elmayı yeni yiyince, yasaklı olan ağaca gidince cennetten kovuldu. Ve Allah'tan af dileyip tövbe ettiler. Allah da Hazreti Adem'in tövbesini kabul etti ve Hazreti Adem daha sonra işte dünya hayatı başladı. Hazreti Adem'in Hazreti Havva ile birlikte işte iki tane çocukları oldu. Hazreti Adem ve Hazreti Havva'nın Habil ve Kabil olmak üzere. Hazreti Adem dünyada tarım ve hayvancılıkla uğraştı. Habil ve Kabil isimli az önce de bahsettik oğulları oldu. Peki Habil ve Kabil olayı bizim için çok önemli. Şimdi Habil nimetlerin güzelini seçip kurban olarak Allah'a sunuyordu. Yani Habil ve Kabil işte Çeşitli işlerle uğraşıyorlardı. İşte birisi hayvancılık yapıyordu, birisi tarımla uğraşıyordu ve Allah onların elde ettiği nimetlerin bir kısmını kurban olarak kendilerine sunmasını istiyordu. Habil ve Kabil de mesela Habil nimetlerin güzelini seçip Allah'a kurban olarak sundu. Kabil ise kurban ibadetini istemeye istemeye de olsa yerine getirmiştir. Allah Habil'in kurbanını kabul edince Kabil kardeşine kin güdüyor ve onu öldürüyor. Ve dünya tarihindeki, dünyadaki ilk cinayette gerçekleşmiş oluyor. Ve Hazreti Adem'in hayatından kibir, kin ve kıskançlığın ne kadar kötü olduğunu da görmüş oluyoruz. Gerçekten de öyle. Ne olursa olsun kibirlenmeyeceğiz. Yani bir anda çok zengin olabiliriz veya yaptığımız işlerden dolayı çok inanılmaz paralar kazanabiliriz. Ama ne yapacağız? Kibirlenmeyeceğiz. Veya işte başkası bizden iyi bir konuma geldi diye ona kin gütmeyeceğiz veya onu kıskanmayacağız. Eğer onun gibi olmak istiyorsak onun gittiği yola bakacağız. Güzel bir şekilde, ahlaklı ve erdemli bir şekilde onun gittiği yola ulaşmaya çalışacağız. Peki Hazreti Adem kıssasından alınabilecek dersler nelerdir? Bir kere melekler teslimiyet örneğidir. Allah'a sonsuz teslimiyet halindedirler. İblis yani şeytan ise kibir, öfke, isyan ve günahta ısrar eden nankörlük örneğidir. Biz insanlar ise iyilik ve kötülüğe yönelme hissini içinde barındıran ve iki yönde de gidebilme gücüne sahip olan insanlarız. Allah bize irade vermiş, akıl vermiş, iyilik ve kötülüğe yönelme hissi içimizde var. Ama hangisine ikisine de gidebilme gücüne sahibiz. Tabii ki de biz ne yapacağız? Her zaman iyiliği seçeceğiz. Bakalım yorumları, güzel güzel yorumlar gelmeye başlıyor. O Emine Bilge aramıza katılmış bakalım. Hasan Elçi yorum yapmış. Pervin Şahin like atmış ve yoruma katılmış. Yoklamaya katılmış. Bakalım Nebiye Yılmaz buradaymış. Bakalım başka. Oo çok güzel. Pro oyuncular da var aramızda. Bu arada oyun oynayanların sayısı arttı gibi. Gülşeker selam demiş. Biz de ona selam gönderiyoruz. Başka bakalım. Yorumlar çok güzel bir şekilde geliyor. Nura bakalım Nura aramızdaymış. Arda Karakaya buradaymış. Semih İpek yine yorumlarını güzelce ne yapmış. Öznur Çelik iyilik demiş. Tabii ki de iyilik taraftarı olacağız. İyiliğin yanında olacağız. Kibre kapılmayacağız. Kıskançlıktan uzak duracağız. Mevlid kandiliniz mübarek olsun inşallah hocam demiş Elif Kaplanoğlu. Biz de tüm Müslüman alemini ve bizi izleyen tüm öğrencilerin Mevlid kandilini kutlu, mübarek olsun diyoruz. Bakalım Zeynep aramızdaymış. Emre Kaplan Alaska'dan katılıyormuş ve burası çok buz, eksi 47 derece demiş. Ya gerçekten de inanılmaz enteresan bir yerdesin. Dikkat et, oralarda soğuktan üşüme diyoruz. Arda Karakaya Giresun'dan aramıza katılıyormuş. Doğan Üstüner Konya'dan aramıza katılıyor. Bizleri izliyor. Bakalım. O Tonguç'u çok sevdiğini söylüyor. Rutinda Çakırcalı. Evra Horasan iyilik demiş. Tabii ki de iyilik diyoruz. Ali Yungul buradaymış. Didem Aydın da yine bizleri izliyormuş. Şimdi Yine Hazreti Adem kıssasından devam ediyoruz ve çıkartılabilecek derslere bakacağız. İnsanın dünyadaki hayatı tesadüfen başlamamıştır. Onu Allah yaratmış ve yaratılışında belli bir ölçü içinde ve kainatın işleyişine uygun bir biçimde yaratmıştır. Ne yapacak? Ona akıl verecek, işte onu üstün bir şekilde yaratacak ve onu cennete koyacak. Daha sonra işte şeytanın Hazreti Adem'i kandırmasından sonra ne oluyor? Yüce Allah onu cennetten çıkartıp dünyaya koyuyor ve dünya hayatı da başlamış oluyor. Ve insan da tabii ki de dünya hayatına uygun bir şekilde yaratılıyor. İnsan kainatta üstün, eşsiz bir varlık olarak yaratılmış. Bu eşsiz ve üstün konumuyla uyumlu bir görevle görevlendirilmiştir. İnsanın içerisinde iyilik de var, kötülük de var. Tabii ki de biz ne yapacağız? Hep iyiye yöneleceğiz. Kibirden, kıskançlıktan uzak duracağız. Şimdi Allah'ın emir ve yasaklarına karşı gelinmemeli. Haşa. Bunlar bizim için çok önemli. Ne yapacağız? Allah'ın emir ve yasaklarına karşı gelmeyeceğiz. Allah'ın emir ve yasaklarına uyacağız. Şeytanın vesveselerine kulak tıkamalı diyor. Yani şeytanın vesveselerine kulak tıkayacağız. Öyle bizi kandırmasına izin vermeyeceğiz. Gereksiz vesveselerden uzak duracağız. Ve kibirden kesinlikle sakınılacak. Yani kibirden sakınılacağız ve dua ve tövbede her zaman ısrar edeceğiz. Dualarımız, tövbe etmemiz bizim için çok ama çok önemli. Yanlıştan döneceğiz ama sürekli de aynı yanlışı yapmamak için ne yapacağız? Kendimize hakim olmuş olacağız. Kübra Karan Hazreti Adem demiş. Bakalım. Abdullah Zeytin buradaymış. Canan Kantaş bakalım Rusya'dan aramıza katılıyormuş. Saliha Özmen Doğu Beyazıt'tan aramıza katılıyormuş. İlyas Gönül Alan yaşasın iyilik demiş. Bravo diyoruz. Ali Göytaş merhaba demiş. Merhaba diyoruz. Havza Gündüz, Hava Gündüz yine aramızdaymış. Bakalım. Oo. Ahmet Pro, Mevlüt Kandiliniz mübarek olsun demiş. Bu arada en çok hangi oyunları oynuyorsanız bunları da lütfen yazın. Ama tabii ki de oyunlarımızı oynarken derslerimizi ihmal etmeyeceğiz. Bunu güzel bir şekilde bunun dengesini tutacağız. Bu arada Ahmet Pro'yu da tebrik ediyoruz. Lütfen oynadığınız oyunları da yoruma yazabilirsiniz. Veya en çok oynadığınız oyunda yoruma yazabilirsiniz. Abdullah Zeytin buradaymış, kalp göndermiş. Biz de tabii ki de kalp gönderiyoruz. Levent Çolak Hatay'dan aramıza katılıyormuş. Berke Deniz selam demiş. Selam diyoruz. Halime aramızdaymış yine. İnanılmaz derecede çok güzel yorumlar geliyor. Merve Nuraydın yine oynadığı oyunu yazmış. Göktuğ Oktay da Antalya'dan aramıza katılıyormuş. Bu arada Brawl Stars oynayanların sayısı, Minecraftçılar çok sayıda yorumlar yapıyorlar. Yorumları çok çok yüklendiler. Roblox demiş Metehan Yalçın, Alper Ertürk Minecraft demiş ve yorumlarını bildirmiş. Şimdi Evet, kunut dualarına gelmeden önce Hazreti Adem Aleyhisselam hakkında böyle kısa bir özet yapalım. Bir kere ilk insan ve ilk peygamber, bunu bileceğiz. Yasak ağaca yaklaşınca cennetten çıkarılıyor. Nereye? Dünyaya getiriliyor. Tövbe ediyor. Allah onun tövbesini kabul ediyor ve ne yapıyor? O ilk peygamber olarak görevlendiriliyor. Tüm insanlar Ademoğlu, yani tüm insanlar onun soyundan gelmektedir. Tüm insanlara biz ne diyoruz? Ademoğlu diyoruz. Adem ve Havva'nın soyundan geliyoruz. Eşi, yani Hazreti Adem'in eşi Hazreti Havva ve Allah tövbelerini ne yaptı? Kabul etti. Bunu da az önce ne yaptım? Söylemiş oldum. Şimdi geldik kunut dualarına. Şimdi kunut duaları bizim için önemli. Kunut duaları hangi ifadeyle başlıyor? Allahümme inna nestaîn büke ve Allahümme iyyâke na'budu ifadeleriyle başlıyor. Sözlükteki anlamı ibadet, itaat, boyun eğme, ayakta durma, saygı ve huşu demektir. Bunu bileceğiz. İnsanın Allah'a bağlanması ve itaat etmesidir. Vitir namazının son rekatında okunur. Peygamberimizden öğrendiğimiz dualardandır kunut duaları. Yani bu anlamları bilmemiz gerekiyor. Bu anlamlar bizlerin karşısına sınavlarda gelir. Şimdi de kunut duası 1 ve kunut duası 2 olarak sizlere anlamını okuyacağım ve güzel bir şekilde anlamını da öğrenmiş olacağız. Ama önce yorumlara hemen bir bakalım. Evet. Abdullah Zeytin like atmış ve tabii ki de yoklamaya katılmış. Bakalım başka kimler yoklamaya katıldılar. Oo, selam diyor herkes. Mesela Nazire Dağdelen Brawl Stars oynuyormuş. PUBG Mobile oynayanlar var. Çok oyun oynamak da bu ara iyi değil. Onu da söyleyeyim yani. Ne yapacağız? Derslerimize de tabii ki de zaman ayırmamız gerekiyor. Erkan Türkoğlu PES 21 mobil oynuyorum demiş. PES 2021 mobil oynuyorum demiş. Talha Baykal, Yusuf Özcan hocam sizi çok seviyorum demiş. Ben de sizleri çok ama çok seviyorum öğrenciler. Eren Hoşaf yine yorumlarını bizden esirgememiş. Van'dan selamlar demiş Mustafa Denizci. Biz de Van'a selam gönderiyoruz. Van Gölü Türkiye'nin en büyük gölü. Bunu da unutmayalım. Şimdi anlamına bakalım. Allah'ım senden yardım isteriz. Günahlarımızı bağışlamanı isteriz. Senden bize hidayet etmeni isteriz. Sana inanırız, sana tövbe ederiz. Sana güveniriz. Biz verdiğin bütün nimetleri bilerek seni hayır ile överiz. Sana şükreder, asla nankörlük etmeyiz. Nimetlerini inkar eden ve sana karşı gelenleri ne yapar? Bırakırız diyor kunut duasının okunuşu, kunut duasının anlamında. Peki nerede okunuyordu? Vitir namazının son rekatında okunuyordu. İnsanın Allah'a bağlanması ve itaat etmesidir. Ve Peygamberimizden öğrendiğimiz dualardan biridir. Şimdi kunut duası 2'ye bakacağız. Ama ondan önce biraz daha yorumlara bakalım. Sevgili 6. sınıf öğrencileri, bakalım Melike Soğan yine güzel güzel yorumlarını yapmış. Ece Çatalkaya ilk vahiy geldi ve oku emri geldi demiş. Doğru söylemiş.
İrem Özdemir buradaymış. Metehan Yalçın Mersin'den katılıyormuş. Evet, Mersin'in çok büyük bir limanı var. Bu da böyle ekstra bir bilgi olsun. Metin 2 demiş Yiğit Döner. Mehmet Arslan sizi seviyorum demiş. Ben de sizleri çok ama çok seviyorum öğrenciler. Osman Orak kulübüne katılmamı isteyenler diye böyle bir yorum yapmış. O bizleri Mars'tan izleyenlerin sayısı inanılmaz derecede arttı. Mars'ta yaşam var mı? Lütfen yoruma da yazın. Pek çok yorumda geliyor. Mersin'den selamlar demiş Metehan Yalçın, Hatice Özsaraç yine aramızdaymış. Ali Şahin canlı canlı dersler çok güzel diyor. 7. sınıfım ama izliyorum diyor. Pek çok öğrencimiz de. Yine biz de sizleri çok ama çok seviyoruz. Zeynep Yıldırım yine yorumlarını esirgememiş. Fadime Kırarslan yine yorum atmış. Nilgün Ertekin de like'a basmış ve yoklamamıza katılmış. Şimdi Kunut Duası 2'nin anlamına bakacağız demiştik. Allah'ım yalnız sana kulluk ederiz, namazı yalnız senin için kılarız. Ancak sana secde ederiz, yalnız senin rızan için çalışır ve sana yaklaştıracak şeyleri kazanmaya gayret ederiz. Rahmetini dileriz, azabından korkarız. Şüphesiz senin azabın kafirlere ulaşır. Kunut Duası 2 ve 1'in anlamlarını da sizlere açıklamış olduk. O halde ne diyeceğiz? Kunut dualarını bilmemiz gerekiyor. Sözlükte ibadet, itaat, boyun eğme, ayakta durma, saygı ve huşu demekti. Sözlük anlamı insanın Allah'a bağlanması ve itaat etmesiydi. Vitir namazının son rekatında okunuyordu ve Peygamberimizden öğrendiğimiz dualar arasındaydı. Allahümme inna nestaîn nübüke ve Allahümme iyyâke na'budu ifadeleriyle de başlıyordu. Peki bugün ne öğrendik? Bugün Hazreti Adem'in yaratılışını ve hayatını, Habil ve Kabil olayını, kunut dualarını, ilahi kitapları da bugün öğrendik. İlahi kitapları bilmemiz de gerekiyor tabii ki de. Kur'an-ı Kerim'de geçen ne vardı? 4 ilahi kitap vardı. Bunlar nelerdi arkadaşlar? Tevrat'tı. Tevrat kime gönderilmişti? Tabii ki de Hazreti Musa'ya gönderilmişti. Hemen şöyle Hazreti Musa aklımıza gelecek ve Yahudilerin kutsal kitabıydı. Yine Zebur da Yahudilerin kutsal kitabıydı. Peki Zebur kime gönderilmişti? O da Hazreti Davut'a gönderilmişti. İncil ise Hazreti İsa'ya gönderilmişti ve Hristiyanların kutsal kitabıydı ve Hristiyanlar tarafından resmen kabul edilen 4 tane İncil vardı. Matta, Markos, Luka ve Yuhanna olmak üzere ve tabii ki de hemen şöyle yazalım. Kur'an-ı Kerim'de kime gönderilmişti? Tabii ki de Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme gönderilmişti ve Hazreti Muhammed de Neydi arkadaşlar? Tabii ki de bizim peygamberimizdi. Değil mi? Kur'an-ı Kerim Hazreti Muhammed'e gönderilmişti ve Müslümanların kutsal kitabı, bizlerin kutsal kitabı tabii ki de Kur'an-ı Kerim'di ve peygamberimiz de Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem son peygamberdi. Ve bugün çok güzel bilgiler öğrenmiş olduk. Yorumlarınız için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Sakarya'dan aramıza katılan öğrencilerimiz vardı. Mars'tan, Jüpiter'den, Samanyolu galaksisinden, Edirne'den, Kars'tan hepinizi çok ama çok seviyorum. O halde ödüllü sorumuz da gelsin ve yayınımızı burada bitirmiş olalım. Hadi bakalım, ödüllü sorumuz da geldi.